Allah'a iman eden hayırlı ümmetsiniz. Ya Rabbi ne olursun fazl-ı kereminden bu hayırlığımızı muhafaza eyle.
Amin.
Ya Rabbi hayırsız olmaktan da bizi muhafaza eyle. Neden? Arkadaşlar akıbetimizi bilmiyoruz. Son nefesi bilmiyoruz. Nice cennetlik ameller işleyenler var ki ya ölse cennete girecek. Bir karış kalmış. Bir ayak kayması, bir nefse uyması ve o halde ölüm gelmesi Rabbim muhafaza etsin arkadaşlar. Hiçbirimizin garantisi yok. Yok. Ama kimi kullarda var ki ya öyle bir hayat yaşıyor ki cehennem hayatı. Yani cehenneme girmeye bir karış kalmış. Ölse ne, nerede bu adam? Ama adam bir tövbe ediyor ya. Ölüm geliyor arkadaş, gidiyor cennete ya. Allahu Ekber. Ya Rabbi sen halimizi, sonumuzu muhafaza eyle ya. Amin. Arkadaşlar korkmak lazım ya. Çok istiğfar çekmek lazım. Çok, çok. Efendi Hazretleri buyurlardı ki, bakın iyi dinleyin. Teheccüd saatinde iki rekat da iman İslam nimetine şükür namazı kılın buyururdu. Ne namazıymış?
İman, İslam nimetine şükür olsun.
Tabii ya. Şöyle deme. Ya ben zaten yandım. Deme kardeş. Deme. Boyun bükelim. Çok yalvaralım. Çok.